Kanalıma hoş geldiniz benim canlarımın içleri.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar bu da benim takipçim. Az önce video oyunum mu olacak dedi. Evet dedi. Vay vay. Lan sepete bin diyor.
Aa, yerim ben bu kızı ya.
Dur.
Ya. Canım. Bu kız çok tatlı. Arkadaşlar bakın. Bu kıza sataşan bana da sataşmış olur. Bu kızdan uzak duracaksınız. Bu kız benim bir tanem.
Sataştım. Sataştım ama evcil hayvanına. Olur mu bir şey?
Olmaz arkadaşlar, bu kızın kılına bile dokunmayacaksınız. Bu kızla iyi geçineceksiniz.
Evet.
Yoksa karşınızda rüyanızda beni bıçakla bulursunuz.
Arkadaşlar kucağımdaki de benim takipçim ve kuzenimin takipçisi. Arkadaşlar ben adımı yayacağım artık. Yayayım mı? Söyleyeyim mi?
Yayma. Bugün abone de söyleyeceğiz.
Tamam. Evet.
Sürücünüz geldi diyor. Yedim.
Çok büyük bir yanı. Biz malikanelerle savaşırız. Para çok, para.
Üzülmesin diye inmiyorum fakat aşırı inesim var.
Oo, hadi binin ya. Bin. Binsene.
Ya onlara mı biniyorsunuz ya?
Bin. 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 Ay havalara bak. Neyse gidelim. Malikanelerle savaşırız.
Gel diyeceğim.
Para çok, para çok.
Gel.
Malikanelerle savaşırız.
Gel.
Hadi oyun oynayak.
Ne örnek?
Şu itfaiyeci ya da
Tamam. Gel. İtfaiyeci.
olur. Hadi. Uy.
Ben sana öğreteyim diyor. Woohoo!
Dur girme, girme. Bu bitirsin.
Ya.
Ya çık, çık. Beyan TV dur.
Beyan TV.
Çene. Arkadaşımızı bekleyeceğiz.
Evet. Biz bekleyip gelelim.
Arkadaşlar giriyoruz.
Evet. Giriyoruz.
Jerry.
Ah,
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Seni duymuyorlar şu an.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Duyuyorlar şu an. Ya öf, evimiz çok dağınık değil mi?
Yes.
Ben gidiyorum, oyun başladı. Aa! Gitti telefon.
Hadi başladık oyun.
Benim
Verdi mi? Vermedi mi?
Ya.
Ya bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar bu oyun bana haksızlık yapıyor.
Birisi mi öldü?
Hayır.
Kaç? İtfaiyeci kıyafetim var. İki kişi ölmüş.
Hayır, bir kişi ölmüş.
Ha, ben yanlış görmüşüm.
Ben saklandım valla.
Ben ateşin oraya gidiyorum.
Yanacağım.
Gel, ölürsün orada. Küçük fare. Küçük kız. Bir malika. Benim...
Para çok para.
Aa, Çeri öldü mü?
Kuzi soda çok, soda çok.
Evet arkadaşlar, isterseniz son dakikada evimizde kaç tane soda var onu gösterelim. Olur mu?
Evet. Olur da ben yanacağım galiba.
Ben yerimdeyim. Yerimdeyim derken
Ah! Alev zannettim.
Ya.
Bir şey diyeyim bu arada.
Beyaz TV! Öldüm ben.
Beyaz TV.
Ben de öldüm.
Tamam. Biz YouTuber'lar neden yapıyoruz?
Beyaz TV'ye şans kazandırmak için.
İlk biz öldük. Beyaz TV ne yapıyorsun arkadaş?
Yandınız. Hadi yaparsınız. Çeri'yle. Aa, takipçilerimiz kaldı.
Aa, takipçilerimiz yarışıyor.
Biz doğru yeriz.
Beyaz
Ay çok heyecanlıydı.
Ay görmedi. Ay kuzum.
Beyaz TV. Sesimizi duydu sanırım. Beyaz TV kaç. Kaç. Kaç.
Kaç kaç gülüm.
Ya benim takipçim diğeriydi ya. Ben niye bunu destekliyorum?
Bir şey diyeyim, senin takipçin bu da.
Evet. İki takipçim var. Senin de. Biz malikanlarla.
Şu an ne yaptığımı sorgulamayın.
Aa, Çeri ağlıyor.
Çeri! Çeri!
Oha, Beyaz TV hallediyor lan. Yukarıdan izleyek mi?
İzliyorum ben şu anda arkadaşlarım.
Beyaz TV'nin oraya geliyor kocaman baloncuk.
Ben onu alev zannettim. Söndürmeye gidecektim.
Beyaz TV izliyorum ben.
Ben de.
Çeri izlesen.
Ha? Biri öldü.
<gasps> Çek oldu.
Şerif!
Beyan TV tek kaldı. Aferin sana Beyan TV. Araç aldı. Araç aldı.
Bak ona da yakalanıyor. Ona daha kolay yakalanıyor. Beyan TV ona binme. Ben ona hep bindim. Hep biner binmez öldüm.
Artık hızlı mı? Hadi 8. 8 olacak. 9, 10, 11, 12. 4 tane kalıyor Beyan TV.
Hadi Beyan TV.
Yaparsın.
Beyan TV. Beyan TV.
TV, Beyan TV.
Beyan TV. Beyan TV.
Beyan.
Yes!
Evet. 8 oldu. Hadi. Hadi hadi. Beyan TV. Araçtan in. Araçtan in.
Beyan TV.
Ya araçtan in diye bilsek. O yandı. 9. 9 alıyor.
9.
3 tane kalıyor.
Çok yaşa Beyan TV. Ay göbeğim açıldı.
Hadi Beyan TV. Ama 32 saniye. 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 20.
Ay kaybettik ya. Sana şunu.
Ya vurma.
<laughs> Vurmuyorum ki arkadaşlar, yalan atıyor. Şu anda Oo.
Oo!
Kıl payı. Aferin kız ama yani. Bir şey diyeyim, bence Beyan TV'ye bir hediye verelim. Yani buraya kadar dayandı. Hediyeyi hak etti bence. Değil mi? Tek başına yarıştı kız resmen. Evet arkadaşlar. Aa, bunu seçecek.
Bir daha oynayacağız.
Evet ama önce Beyan TV hediye vereceğiz.
Evet. Hayır.
Vay tebrik.
Sırları için büyüyor.
Sen niye onu çıkarttın?
Hayır, unutmuşum. Büyütmeyeceğim levelini. Bekleyin beni.
Ha. Beyan.
Beni bekleyin.
Hayır Beyan TV.
Ha geldi.
Peki.
Ay, ay bismillah. Hadi.
Buraya bir tane sandalye getirsene.
Ay tamam.
Arkadaşlar bir dakika, ben tuvalete gideceğim. Evet arkadaşlar. Zorla da olsa morla da olsa bu partiye gelmek zorundaydım. Çünkü takipçimiz buradaydı. Yani takipçimiz dediğimiz arkadaşımız. Tomato. Domates.
Ne?
Ana. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim.
Vardır kuşlara.
Bu ne be? Arkadaşlar bu ne? Bu evin özelliği değil mi?
Çıkma sakın. Evet, evin özelliği. Oradan yukarı çıkıyoruz. Balkona.
Ne? Balkona mı?
Büyük ihtimal. Aa, sıkıştım.
Ha, oh, ha, ho, ha, ha, ha.
Benim hiçbir şekilde takas yapmamam peki. Burada olayı izlemem. Şaka mı bu? Yorumlarda yazabilirsiniz.
Şaka.
Neden onu almaya çalışmıyorsun? Ha, neden onu almaya çalışmıyorsun? Sonra da ben de yok, ben de yok, ben de yok diye ağlıyorsun diyebilirsiniz.
Aa, rastgele birisinden çarptım ve tomataya çarptım.
Ben pet takası yapmak istiyorum.
Leo X'te!
Meo X'teki.
Hayırdır? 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 Hayırdır?
Oğlum zaten sen çaldın ismi.
Hayır, ben başka birisinden buldum.
O da başka birisinden bulmuştur. Canım sıkılıyor.
Soft de istersen bebeği var.
Neyin?
Bunun. 5. seviye değil.
Ok. Evet arkadaşlar, zorla partiye getirildim ve çıkmak istiyorum.
Al bileğine göre.
Hapis oldum.
Hayır, çıkmayacaksın.
Çıkacağım, tamam mı? Anahtarı ver.
Vermiyorum.
Arkadaşlar benim çıkmama izin vermediği için çıkarsam kanalımı kapatacakmış.
Evet.
Çünkü kanalı o kurdu aslında. <laughs> Kanal kurmayı o bana öğretti. Sonra ablam yaptı bana. Arkadaşlar bu arada ablamla video gelsin mi? İstiyor musunuz? İstiyorsanız yorumlara yazın.
Gelmesin.
Gelsin.
Gelmesin.
Gelsin.
Yuvadır kuşları.
Arkadaşlar! O zaman videonun son dakikalarına geldik ve kameramıza giriyoruz.
Hayır.
Evet. Çıkalım buradan. Evet arkadaşlar, bakın burada benim kedim Mia var. Nasıl ama? Yerim senin suratını. Her neyse, şimdi kameraya. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yüzümüzü göster. Aa!
<laughs>
Aha, biz malız. Lan cama getirme, camdan yüzümüz gözüküyor.
Evet.
Şimdi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Hello ayaklarım.
Sadece <laughs> ayaklarımız gözükebilir. Bir de kombinimiz.
Aa, ayağım.
Üzerimde crop var. Biz neyi gösterecektik?
Aa, kamera. Ay, yüzümü gösterdi.
Ne? Nasıl? Bakarız orayı sonra gülücük koyarız. Eğer çıktıysa.
Arkadaşlar şimdi kuzenimin yüzünü gösteriyorum.
Hayır. Ya hayır. Gösterme. İstemiyorum.
Evet arkadaşlar izin vermeyin.
Seninkisine koyalım.
Neyi koyalım?
Emoji. Ha, şaka şaka.
Evet arkadaşlar.
Slime oynayacağız. Ya üf, mal mıyız biz? Biz oyun videosundan nereye geldik ya?
Kuzenimin slime'ı.
Ne sandın?
Bu da benim slime. Vallahi benimkinin dokusu daha yumuşak. Dokunun. Da bakın. Dokunun bakayım. Bakın. Çok güzel değil mi? Bakın. Ben bir Kuromi'yim. Ben sinema hastasıyım. Kuromi değil. Kuromi sevmiyorum. Şaka şaka. Devam.
Gözükür aynadan.
Hı?
Aynadan gözükür. Aynayı kapatırız. Yes.
<laughs> Evet arkadaşlar. Tıt tırıt tırıt tıt. Tıt. Gidiyor. Ev turu ister misiniz? Her neyse arkadaşlarım, bu videonun da biz sonuna geldik. Hoşçakalın.